Merhaba, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pardus Linux'u inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Türkiye'de geliştirilmiş olan bir işletim sistemi Linux tabanını kullanıyor ve Debian tabanını kullanıyor. Distro inceleme videolarıyla karşınızda olacağım. Hemen hızlıca geçelim, bir web sitelerine bakalım istiyorum. Evet, tıkladığımızda güzel bir tasarım bizleri karşılıyor. Hemen sürümleri inceleyin diye bir buton görüyorum. Onun dışında bilgisayarınıza hükmedin, özgürlüğün gücünü hissedin. Böyle güzel bir tasarımlar yapmışlar. Toplam indirme sayısını gösteriyorlar. Pardus'a özel paket sayısını göstermişler. Geliştirilen uygulama falan filan. İşte akıllı tahtalara etap kurulumu falan filan diyorlar. Farklı farklı sürümleri var bildiğiniz gibi. Hemen sürümleri inceleye tıklayalım. Burada görüyoruz sürümleri, fakat genel kullanıcıyı ilgilendiren şey Pardus masaüstü sürümü. Biz hemen onu inceleyeceğiz. İki tane sürümü var. Bir Gnome masaüstü ortamı ve bir de X F C diye bir masaüstü ortamı var. X F C daha e, hafif diye biliyorum ben. Gnome biraz daha RAM tüketen, e, daha modern bir masaüstü ortamı. E, burada da yazmış zaten gördüğünüz gibi Gnome için on beş gigabayt H D D, e, dört gigabayt RAM, X F C için sekiz gigabayt H D D, iki gigabayt RAM yeterlidir demiş. Önerilen sistem gereksinimlerini bu şekilde göstermişler. Ben Gnome sürümünü indirdim. İsterseniz şimdi sanal makineye kuralım ve hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk boot ederken böyle bir ekran bizi karşıladı. Ee, şu anda Türkçe'yi seçiyoruz ve devam ediyoruz. Pardus çalışan grafik arayüzüyle kur. Diğer kurulum seçenekleri grafik arayüzle kuracağız. Son kullanıcı neleri seçerse biz de onları seçeceğiz. Neticede ben de son kullanıcıyım. Evet, Türkçe seçili olarak geldi. Devam diyorum. Türkiye diyor. Devam diyorum. Q klavye devam. Aslında kurulumda çok bir şey yok. Hep ileri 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 şeklinde ilerliyor. Şu aralar Linux popülerleşmeye başladı gittikçe hem Türkiye'de hem dünyada. Ee, Windows'un yaptığı bazı durumlardan dolayı ben bir yandan <laughs> kurulum yapıp bir yandan da sohbet etmeye çalışıyorum. Evet, devam diyelim. Parolamız şöyle. Parolamızı da koyduk. Devam diyelim. Ne diyorduk? Windows şu aralar popülerliğini kaybedecek gibi görünüyor. Ee, diskin tamamını kullan diyeceğim bu arada. Evet, bu şekilde ilerleyeceğim. Devam diyeceğiz. Evet, yeni kullanıcılara önerilen her şeye tamam diyeceğiz. Bitir ve değişiklikleri diske kaydet. Evet. Evet diyelim. Ee, Windows onun da desteği biteceği için yakın zamanda, e, Ekim ayında diyebiliyorum. Windows ondan on bire geçemeyen cihazlar muhtemelen Linux kuracaklar ya da yeni cihaz almak zorunda kalacaklar ya da cihazlarını upgrade etmek zorunda kalacaklar. İşte bypass yöntemleri onlar bunlar illaki var ama Windows on bir yeni sistemlerde çok daha stabil çalışıyor. Benim de yıllar önce topladığım bir sistem var. Şu an Windows on biri kaldırmasına rağmen Windows on bir kullanmak istemiyorum çünkü aşırı yavaş çalışıyor. Ondan dolayı ben de, e, bir süredir Linux kullanıcısıyım. Yeni bir Linux kullanıcısıyım ve YouTube'da dağıtım videolarının, distro inceleme videolarının ilgi gördüğünü fark ettiğim için ben de bu şekilde video çekmek istedim. Bakalım Pardus'la bir başlayalım.
Milli işletim sistemimiz. Neden Linux dünyasında popüler bir yere gelemedi incelerken onlardan da bahsederiz. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Şu anda yeniden başlatmamız gerektiğini söylüyor. Ee, kurulumda kullandığınız ortamı çıkarmayı unutmayın. Eğer e, Pardus'u sisteminize kurmak istiyorsanız, sanal makinede değilseniz şu anda U S B'nizi çıkarmanız gerekiyor. Onun uyarısını yapıyor. Evet, devam dedik ve yeniden başlatıyoruz. Evet, şu anda kullanıcı ekranındayız ve kullanıcı adımız gözüküyor. Şu anda şifremizi girip e, şuradan bir bakalım bakalım neler varmış. Gnome, Gnome Classic, e, Wayland üzerinde Gnome Classic, Wayland üzerinde Gnome diye. Valla Pardus'ta Wayland'e geçebiliyor muyduk ondan emin değilim. Valla uzun süre önce kullanmıştım. Çok kısa bir süre kullanmıştım Pardus'u ama sadece X on bir kullanabiliyoruz diye biliyordum. Wayland desteği varsa helal olsun. Çünkü e, Debian tabanı e, biraz geriden gelen bir taban. Çok sık böyle anında hemen güncelleme alan bir taban değil. Yani yeni kullanıcı olduğum halde bunu az çok biliyorum araştırdığım için. Wayland kullanılabildiğini ilk defa görüyorum. Şöyle bir tam ekran yapabilirsek görüntü ayarlarımızdan seçebiliyor muyuz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen? Seçebiliyoruz. Uygula diyelim bakalım. Değişiklikleri sakla. Güzel. Tam ekrana geçebiliyor muyuz? Çok güzel. Tam ekran bir şekilde kullanabiliyoruz. Ee, tamam. Bunu kapatabiliriz. Direkt Dark moda geçebiliyor muyuz? Karanlık kip. Süper. Evet. Gerçekten e, <laughs> inceleme videoları izlerken de çok e, en çok sinir olduğum şeylerden bir tanesi. Bilmiyorum siz de öyle mi hissediyorsunuz? Light modda kullanılınca ben çok hemen kapatasım geliyor. O yüzden bu şekilde Dark modda devam edelim. Hoş geldiniz ekrana. Gnome karşılayıcı. Böyle bir karşılama yapmışlar. Pardus yirmi üç tasarım ekranına geçelim. Mac tarzı, klasik tarz, Ubuntu tarzı diye. E bunları seçince dock ekliyor mu acaba? Aa, ekliyor. Evet, harbiden Ubuntu tarzı yaptı. Mac tarzı aşağıya ekliyor doku. Gayet iyi. Windows on tarzı demek istemiş galiba burada. Bakalım Windows on tarzı yapabiliyor mu? Süper. Gayet güzel. X P tarzı. Oo, bu da fena değil. Pardus tarzı. Yani çok bir şey değişmedi Pardus tarzına. He, sadece tam ekran uygulamacı, e, uygulama göster kısmına geçiyor. Burada bir bar çıkmıyor da. Tamam, okey. Yalnız ekranda bir titreme var. O sizlere gözüküyor mu bilmiyorum ama herhalde sanal makinede olduğumuz için olabilir. Ben biraz daha Mac tarzı kullanmayı seviyorum. O yüzden bu şekilde seçeceğim. Temaya geçelim. Açık tema, koyu temayı zaten burada gösteriyormuş. Hiç yukarıdan ayarlamaya gerek yokmuş. Tamam, sonraki diyelim. Duvar kağıtları. Oo, çok güzel şeyler var. Vallahi süper. Ama bu klasik e, Pardus'un duvar kağıdı da güzel zaten. O bayağı ülkemizi tanıtalım adlı temalı bir yapım. Güzel. Vallahi beğendim. Tamam, biz klasik e, wallpaper'da kalalım. Sonraki diyelim ekran. Ekranda neleri ayarlayabiliyoruz? Ana ekran için önerilen ölçeklendirme. Ölçeği değiştirebiliyoruz. Vay, güzel güzel. Masaüstü simge boyutunu küçük yapabiliyoruz. Minik, küçük, büyük. Güzel, küçük de kalabilir. Dosya yöneticisi simge boyutu. Ee, şurayı mı kastediyor? Bakalım.
Dosya yöneticisi derken bunu demek istiyor olabilir ama bunu zaten buradan ayarlayamıyor muyuz? Neyi kastettiğini tam olarak anlamadım. Neyse, küçük dursun bu. İmleç boyutu biraz güzel. Bunları gösteriyor olması güzel. Evet, buradan eklentileri açıp kapayabiliyoruz. Evet, bu eklentileri açıp kapamamız açıkçası güzel. Gnome uzantılar e, kısmını direkt buraya taşımış. Güzel yani. İşe yarar bir şey. Yeni kullanıcı için, yeni gelen kullanıcı için güzel şeyler. Clipboard Manager var. Güzel, bunların olması iyi. Kurabileceğimiz uygulamalar. Pardus yazılım merkezini direkt buradan açabiliyoruz. O bir yandan açılsın aşağıda. Saat kısmına geçelim. Saat özelleştirmeyi aktifleştir. Tamam, güzel. Destek. Evet, güzel. Karşılama ekranı gayet gayet güzel. Burada mağazada gözüme çarpan ilk başta Pardus Nvidia yükleyici oldu. Bu güzel bir uygulama. Gerçekten bu birçok kullanıcı dostu diğer dağıtımlarda da bulunuyor. Mint gibi, Ubuntu gibi. E, bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. Pardus'ta da olması güzel. Evet, yorum kısmını da görebiliyoruz. Çok güzel. Evet, genelde yüksek yıldızlar verilmiş. Güzel çalışıyor e, deniyor. Nvidia driver'ınız, Nvidia ekran kartınız varsa e, buradan kurabiliyorsunuz tek tıkla. O çok güzel bir olay. E, Pardus kablosuz erişim noktası. Bu ne işe yarıyor? Wi-Fi için mi? Galiba Wi-Fi ile alakalı bir durum. E, ebeveyn denetimi gibi gibi bu tarz güzel uygulamalar da var. En çok kullanılan popüler uygulamaları da buraya hmm, koymaları güzel olmuş. Vine, Google Chrome, Ventoy, Steam. Evet, Zen tarayıcıyı görüyorum. Bunu ne? Son eklenen uygulamalar kısmına koymuşlar. Güzel olur. Blender'ı görüyorum. Evet, genel olarak güzel. Ee, peki uygulamalarım. Evet. Ne yüklü geliyormuş bakalım uygulamalarım kısmından. Brasero, bilgisayar, ayarlar, GNOME diskler, dosyalar. Firefox'un E S R sürümü geliyor. Gimp'le evet, hali hazırda kurulu olarak geliyor. Güzel. Yani birçok insanın işine yarayabilir ama başlangıç olarak kurulması ne de bilemedim. GNOME ince ayarlar geliyor. Konsol uygulaması, LibreOffice zaten klasik. Onun dışında zaten uzantılar direkt gömülü geliyor. V L C. Evet, genel olarak aşırı aşırı böyle çok bir şey yüklenmiş şekilde gelmiyor. Direkt buradan güncelleme yöneticisinden de güncelleyebiliyoruz. Onun dışında buradan tümüye tıkladığımızda ilk başta neler çıkıyor? Merak ettim. Evet, Discord'u yükleyebiliyorsunuz. Bunları direkt Debian e, tabanından mı yoksa Flatpak'tan mı kuruyoruz? Onu görebiliyor muyuz buradan? Gerçi zaten Discord genelde Flatpak'tan kuruluyor ama bu sanırım Pardus'un direkt Debian'dan mı? Onu tam anlayamadık galiba. Ayarlara gitsek buradan Flatpak kurulu mu değil mi anlayamıyor muyuz? Sanırım anlayamıyoruz. Ee, Zen Browser'ı kurmaya çalışalım. Zen tarayıcı. Diğerlerinde Pardus yazıyordu. Bunda da gerçi Pardus yazıyor. Sanırım Flathub kurulu değil şu anda. Şöyle bir FlatHub'ın sitesine gidelim. Bir bakalım. Kurulum kısmından ilerleyelim. Burada Pardus var mıydı? Evet, Pardus'a nasıl kurarız? Yani bilmeyen biri için böyle, ben de tam hatırlamadığım için ne yazacağım ne... Evet, A P T paketi yöneticisi olduğu için bu şekilde yazacağız. Yazmamız gerekiyormuş. Ee, bunu kopyalayıp Alttan dock'tan konsol yok muymuş burada? Sabit değilmiş. Konsolumuz nerede? Göremiyorum konsolu. Evet, şuradan konsola iliştir diyelim ve konsolu açalım. Yapıştır diyelim. Yapıştıramadık. Niye yapıştıramıyoruz? Tamam, yapıştırdık. Evet, Flatpak kurulu gelmiyormuş. Onu anladım şu anda. Evet, buradan repolara da ekleyelim Flathub'ı. Flatpak'ı artık neyse. <laughs> Okey diyelim. Burada gene şifre soruyor. Şifremizi girdik. Tamam dedik. Herhalde şu anda evet restart diyor zaten. Yeniden başlatmamız gerekiyor. Ondan sonrasında burada bir seçenek çıkacak mı? Onu <laughs> merak ettim. Aslında incelemeyle hiçbir alakası yok ama şöyle bir yeniden başlatalım hemen. Evet, hemen yazılım merkezine tekrardan tıklayalım. Bakalım uygulamalarımız ne alemde. Tekrar bir Zen Browser'a bakalım. Zen tarayıcı, evet. Flatpak sürümünü buradan kuramıyoruz galiba. Ne yazıyor burada? Pardus. Gnome Software Center'ı açabiliyor muyuz? Acaba oradan mı kurmamız gerekiyor? Evet, yazılımlar kısmı. Şunu da konsola iliştirelim. Tıklayalım bakalım. Çünkü Pardus'un yazılım merkezinde sanırım sadece Debian e, tabanlı deb paketlerini e, indirebiliyoruz. Anladığım o yani şu anda. Aslında çok da e, kısıtlı bir şey yok yani e, gayet neredeyse her şeyi kurabiliyorsunuz. Discord var, e, Zen tarayıcı var, Steam var. Yani ihtiyaç olabilecek birçok şey var. Ama hani Debian tabanında da Flathub kullanmak avantajlı oluyor birçok şeyde. Mesela O B S Studio falan kurarken. Yani Discord'u da deb paketiyle kurmak istemeyebilirsiniz. Flathub sürümü genelde daha iyi çalışıyor. Evet, sanırım Flatpak paketlerini buradan kuruyoruz. Hemen bir tane Discord yazalım. Bakalım. Evet, Flathub direkt GNOME'un kendi yazılımlar uygulamasından kurabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla Pardus yazılım merkezinden sadece deb paketlerini kurabiliyorsunuz. Hani bu bilgi benim ne işime yarayacak <laughs> diyebilirsiniz şu anda ama genelde yeni başlayanlara hani Flathub'dan kurmaları daha çok önerilir. Daha az sıkıntı çıkıyor. Ondan dolayı evet, bu da böyle bir bilgi olsun. Evet, Pardus uygulamaları varmış bu arada. Burada da Pardus yüzüncü yıl teması falan da varmış. Vay, bak bunu görmemiştim. Evet, bunları da kurabiliyormuşsunuz. Onun dışında paket kurucu, Pardus U S B biçimlendirici falan var. Gayet güzel şeyler var. Güncelleyici zaten kuruludur muhtemelen. Evet, şu anda da zaten güncelleme <laughs> yüz altmış sekiz güncelleme bekliyor diyor. Evet, bu şekilde Pardus'u e, kolay bir şekilde kurabilirsiniz. Eğer e, içinize sinmiyorsa, henüz işletim sisteminizi Linux'e geçirmek istemiyorsanız benim gibi sanal makinede de kurabilirsiniz. Evet, Pardus'la alakalı benim de bazı görüşlerim var. Bir süre kullanmıştım Pardus'u, memnun da kalmıştım aslında ama Pardus'un e, eksisi biraz Debian tabanını kullandığı için tabii ki çok sık güncelleme almıyor. Biraz geriden geliyor hem uygulama açısından hem sistem güvenlik güncelleştirmeleri açısından. O yüzden çok şu anda Linux dünyasında tercih edilen bir dağıtım değil. İnternetten hangi dağıtımların daha popüler ve daha çok kullanıldığını görmek istiyorsanız ve hani bunu bilmeyenler olabilir, Linux kullananlar biliyordur ama e, Distro Watch nokta com'dan e, en popüler Linux dağıtımlarını görebilirsiniz. Bu şekilde şu anda birinci Mint bir süredir tahtta oturuyor. Hemen arkasından CachyOS geliyor ki CachyOS yakın zamanda geçebilir. Çok hızlı yükseliyor. CachyOS de Arch tabanlı bir dağıtım. Onu da incelememi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şu aralar çok popüler, çok güzel, güncel bir dağıtım. Mint'i de inceleyebiliriz onun dışında ve Pardus hakkında söylemek istediklerim. Bu arada Pardus kaçıncıymış ona da bir bakalım mı? Pardus kaçtaymış? Şuradan dağıtım adı yazın diyor. Pardus yazalım. Kaçıncı oldu? Popülerlik yüz otuz üç diyor. Evet, ilk yüzde bile değil şu anda ama aslında gayet stabil çalışan güzel bir dağıtım. Tek eksisi dediğim gibi e, masaüstü ortamı olarak iki tane masaüstü ortamı var. Mesela K D E destekleri yok. Yani yine K D E kurulabiliyor bir şekilde ama ufak tefek hataları göze almanız gerekiyor destekleri olmadığı için. Onun dışında Pardus'un farklı bir tabanlı sürümünün çıkmasını çok isterdim açıkçası. Eminim ki Linux dünyasındaki diğer kullanıcılar da bunu isterdi. Arch tabanlı, Fedora tabanlı bir e, Pardus distrosu görmeyi isterdik. K D E masaüstü ortamıyla gelen bir Arch tabanlı bir Pardus mesela hiç fena olmazdı. Günümüze de ayak uydurabilirdi diye düşünüyorum. Tabii onun dışında birçok şey var. Pardus'un geri planda kalmasının farklı farklı sebepleri de var. Ben kendimce bu şekilde incelemesini göstermek istedim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki dağıtım incelemesi videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.